Fatih. Fatih şöyle geçin.
Geç abi gel. Soldan merdivenlerden çıkıyorsunuz. Sahnenin direkt karşısına geçiyorsunuz.
Merhaba, hoş geldin. Onu toplayın, içeride açalım. Burada atmanın gerek yok bence. Aynen. Gören gördü yani.
Değerli misafirler, aramızda
Hocasının yanında.
Değerli misafirler, aramızda değerli misafirler, aramızda Bozyacı, Bozyazıcı aynı zamanda Yusuf Kurmuş'a da Kuğoğulları ailesi büyük hoş gelmişler. Yaşar Yılmaz iş insanı, Mehmet Nuri Kaynar Başkan, Vesat Bilgi Eğitim ve Sosyal Araştırmalar Merkezi, Sultanbeyli Yahudiler Dernek Başkanı, Ağrılar Başkan Vekili Harun Balta aramızda, Terörle Mücadele Kahramanları Derneği Siyasi İşler Başkanımız, Genel Başkan Yardımcımız Sayın Ayhan Sefer Uslu Beyefendi aramızda, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Merhabalar, Fatih İlçe Başkanı Mahmut Benzer'le beraberiz. Bugün kendisiyle röportaj yapacağız. Mahmut Bey, öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Mahmut Benzer, 38 yaşında, evli bir aile babasıyım. Şanlıurfa doğumluyum. Geçmişte birçok özel şirketlerde yöneticilik yaptım ve ondan sonra kendi iş yerimi kurdum. Siyaset hayatıma ilk defa Gelecek Partisi Fatih İlçe Teşkilatı'nda görev aldım. 2 yıl boyunca Fatih İlçe Teşkilatı'nda birim başkanlığı yaptım ve 2 yılın sonunda Fatih İlçe Başkanı olarak seçildim. Ve bugün halihazırda Fatih İlçe Başkanı görevini yürütmekteyim.
Teşekkürler. Gündemimizde bir seçim var, 2024 yerel seçimleri. Ülke genelinde ve İstanbul'da Gelecek Partisi ittifaka nasıl yaklaşıyor?
Yani şu an halihazırda herhangi bir ittifak görünmüyor. Sayın Genel Başkanımızın dediği gibi Türkiye'nin menfaatleri doğrultusunda doğabilecek bütün ittifaklara açığız. Biz yine de kendimiz tek başımıza gireceğimiz gibi Gelecek Partisi olarak kendimizi hazırlıyoruz seçime.
Gelecek Partisi olarak seçime kendinizi hazırladığını söylediniz. İstanbul teşkilatlanmasında Gelecek Partisi seçime yarıncasına hazır mı?
Biz İstanbul Teşkilatı olarak tüm birimlerimizle seçime bugün bile hazırız.
Teşekkürler. İstanbul Fatih Teşkilatı olarak seçime hazırsınız. Peki şu an gündemde olan bir adayınız var mı? Bir aday portföyünüz var mı?
Şu an sizin gördüğünüz gibi de Fatih İlçesi olarak seçimlere hazırız. Gündeme adaylar gelirse gündemde olan herhangi bir şu an adayımız yok ama bu konudaki çalışmalarımızı hassasiyetle sürdürmekteyiz. Bana göre bütün Gelecek Partisi ilçe başkanları bir belediye başkan adayıdır ve kendi yönetimleri dahil olmak üzere.
Teşekkürler. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Benim eklemek istediğim, bugün İstanbul 2. olan kongresi için toplanmış bulunmaktayız. Kongrenin coşkusunu içimizde yaşamaktayız. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Bu özel günümüzde bizleri yalnız bırakmayan, varlıklarıyla onurlandıran ve özellikle kıymetli, değerli gelecek gönüldaşlarıma, dostlarıma, akrabalarıma katılımlarından dolayı teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Biz de teşekkür ederiz katıldığınız için. Sağ olun.
Fatih hocasının yanında, Fatih hocasının yanında, Fatih Mahmut Benzer'le gurur duyuyor. Fatih Mahmut Benzer'le gurur duyuyor. Fatih.